Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün P K X'de oynuyoruz. Ben bugün de yine çekmek istedim. İki tane bugün, iki tane em, video çektim bu şeyden, telefondan. Annemin telefonunda videolar çekiyorum. Sonra da kendi kendi telefonuma atıyorum. Sonra da onu yüklüyorum. Yani bu benim telefonum. Bu da annemin telefonu. Size çektiğim. Yine reklam çıktı Allah aşkına ya.
Çocuklardan
Sesim geliyor mu bilmiyorum ama sizin için çekeceğim. Kalbi birleştirin. Tamam yapma ablacığım. Kablo bozulur.
bana balık tutuyor.
İçeride yap o zaman.
Tamam.
Şöyle. Ne yapacağımı da bilmiyorum zaten. O yüzden araba yarışı oynayacağım. Yeni güncellemede. Ay yanlışlıkla tarakla saçımı tarasam iyi olur. Şöyle kıyafetimi değiştireyim. Sonra takas yapmaya gideceğim. Yarın yarın tekrardan video çekeceğim. Takas yapma videosu. Ay araba yarışı. Bundan çekecektim. Araba yarışı biraz zor olacak arkadaşlar. Şu. Haydi haydi haydi. Şimdi yarış başlayınca kornaya basıyorum. Sonra da hızlıca gidiyorum. dokuz saniye var şu an. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tekrardan üçten geriye sayıyor. Düt düt. Ama şimdi basamıyorum. Gitti. Şimdi basabiliyorum. Ya, bakalım ne çıkacak. Ya bombalardan nefret ediyorum. Şu.
Yine çıktı aynısı. Ama bir tane tekeri patlattı. Şu bombayı atalım şuraya. Dur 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 dur. Şurada durabilir misin arkadaşlar? Durun. Bir dakika. Tamam. Boya. Hop. Zıpladım. Hop. Şuna basalım. Sonra da. Yarış bitmek üzere. Yarış bitti. Evet arkadaşlar. Bugün sizler. Bak ben bu bu şeyimi biriktiriyorum. Zaten o bende vardı ki. Hadi. Ay çıkmayayım çıkmayayım. Devam edeyim. Çünkü kendi şeyimi bakacağım. Hmm. Aa ben sekizinci olmuşum. Yeah. Şimdi evime gideyim. Işınlanamıyorum. Bu arada spor yaptırdım. Şu köpekleri hepsini beş seviye yapıyorum arkadaşlar. Bir tanesi bir seviye. Bakın dört saat sonra. Bu arada abone olun, like atın, bildirimleri açın. dört saat sonra bu büyüyecek. dört saat çekersem paylaşamam ki. Sabah olur. O yüzden şarjım da çok az. Bakın. Şarjım daha yirmi.
Dın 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 dın. Ay yanlışlıkla oturdum. Şuradan bir tane eğlenceli bir şey yapacağım. Topu atacağım aşağı. Hihi. Ay. Hihi. Yine atamadım. Bir şey denk gelsin. Şuraya gel. Şuraya gel. Gel, nereye gidiyorsun Allah aşkına? Şuraya geleceksin. Üstüne zıplayacaksın. Çıkardık. <laughs> Şimdi çok komik bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi siz bazıları bu geçidi biliyordur. Ben biliyorum. Şuradan biliyorsunuzdur belki. Bakın şöyle kuş şeyi çıkıyor. Boşu boşuna çıkmama gerek yok. Kuşa dönüşüyorum. Şuradan zıplıyorum. Zıpladım. Ay, parkur bu arada bu. Um, başka ne yapsak acaba ya? Eğlenceli bir şey bulmaya çalışıyorum. Ee, Kaan yapma ablacığım.
Tamam.
Başka ne yapsam ya? Yuhuu.
Oğlum benim. Şurada çekeceğim de.
Kaan yapma.
Tamam ablacığım. Şöyle yaptı ablacığım. Ablam.
Hoplayamıyorum. Hayır, düşmeyeyim. Ee, ben bilmeyenlere soruyorum. Arkadaşlar balık tutulmasını ben öğrendim. Sağ olsun. Özgüç T V'den gördüm.
Ela.
Bakın size göstereyim bilmeyenler. Bakın şöyle yapıyorsunuz, denk getirmeye çalışıyorsunuz. Bakın ye-, tam yeşil olunca hemen size balık veriyor. Bakın verdi. Aa, koi balığı.
Kuyu payı.
Bilenler yoruma yazabilir mi acaba?
Ben kuyu payı yapıyorum.
Hmm. Şurada balık tutsam biraz. Ay düştüm. Ha, şuraya atayım.
Şu an yapıyorum. Başla. Tuttum tuttum. Hadi. Biraz zor. Kan sallandırdı. Balık kaçacak. Ha, balık kaçtı. Hem şimdi geliyor.
Ela tabii para kaçar. Balık kaçar.
Evet, balık kaçar.
Balık kaçsın. Ne olacak? Ne?
Çok kötü olur.
Ne olacak?
Şimdi şuraya ışınlanabiliyor muyuz?
Pis olmaz.
Işınlanamıyoruz. Aa. Aa.
Bir insanın
Dancing with my hands. Ay. Ne yapsam? Aa. Aa. Şöyle bir esneyeyim. Uhu. Merhaba. Aynadan görüyorsunuzdur beni. Hii. Ay burnum kaşındı. Ne yapıyorsun? Bu arada adminin ben em, şeyden neydi onun adı? Dur şuradan arkadaşlardan bakayım. He, Özgüç T V. Bakın göstereyim. Ay yanlış yere bastım. Burnum hep kaşınıyor. Bak. Özgüç T V burada. Kodlara bakmayın. Kodlara bakmayın. Zaten Özgüç T V'yi biliyoruz. Hemen hızlıca çıkalım. Özgüç T V'den em, adminin gerçek yüzünü öğrendim arkadaşlar. Biraz yaşlı görünüyordu. Bıyıkları çıkmış. Aynı dedeme benziyordu. Em, ay yanlış yere bastım. Du, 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 du. Ay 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 uçmak istiyordum. Arkadaşlar bay bay, süremiz dolmuş. Bay bay.